Maçı bitene kadar sokakta oynayacağım.
Kızım delirdin mi sen? Hava buz gibi. Gir içeride oyna.
Ben sokakta oynamak istiyorum.
E tamam git üstüne bir şey giy o zaman.
Üşümüyorum ki ben. Üşümüyorum.
Tamam hadi gel. Gel bize gidelim.
Ama Kemal abi kızar.
Biz de önüne kadar fark etmez o. Hadi gel hadi. Gel gel gel. Çabuk gel. Gel gel tamam.
Teşekkür ederim.
Akıyorsa yaşlar gözümde, dinmiyorsa bir türlü gece gündüz, karardıysa bütün dünya, vardır elbet bir sebebi. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Teşekkürler. Sağ olun. Hadi gidelim Cemre.
Tamam. Serkan, Eylül'ün işi uzadı herhalde. Yoksa bunu kaçırmazdı. Yardım edeyim mi?
Yok sağ ol.
Eylül?
Görüşürüz. Bitti mi? Yetişemedim mi? Ya kusura bakmayın, uzun sürdü çekim.
Eylül saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Nereden çıktı şimdi bu çekim? Ha? Hani söz vermiştin, dinlemeye gelecektin beni.
Serkan, annem için para biriktiriyorum biliyorsun. Bu çekime gitmek zorundaydım.
Ya benim de bir ton derdim var ya. Annemin çalışmaktan elleri paramparça oldu. Kız kardeşim yoksuluz diye bunalımda. Ama ben ne zaman senin bir derdin olsa her zaman senin yanına geliyorum Eylül. Bir kere de sen de aynı şeyi benim için yap ya.
Tek derdin yoksulluk mu Serkan? Bu kadar mı sarsın seni yani? Düşün bak, ben bir de yoksulluk dışında neler çekiyorum.
Ne yapacağız şimdi ha? Acılarımızı mı yarıştıracağız? Ne diyorsun ya sen?
Ya arkadaşlar yapmayın böyle lütfen.
Cemre ben bir şey yapmıyorum. Serkan'a baksana, gelemedin diye bir ton laf saydı.
Ben biraz ara vermek istiyorum Eylül.
Ne?
Ayrılalım yani.
Ya Eylül bekle.